İyi ki diyorum, iyi ki sevmişim seni. Sende bulmuşum önce kendimi. Şimdi daha iyi anlıyorum eksiklerimi. Sende buluyorum her şeyimi. Zincire vurulmuş sessizliğimin dili, kapalı kapılarımın çıkış bileti ve karanlık gecelerimin mehtabı, soğuk sabahlarımın güneşi. Sen, sen sevgili, gözlerinden kalbime düştün. Tuttum, tutuldum ve sana tutundum. Sensizlikten çölleşiyor aşk. Dizelerim kurumuş, çatlamış toprağı kesiyor. Ve bir samyeli heybesinde geliyor nefesin. Soğuktan buza kesmiş sensizliğimi kavurarak. Bir rüzgarın heybesinde yolluyorum yeşeren düşlerimi. Ve sen yarınlarıma doğuyorsun sevgili. Sensizlikten çölleşen yüreğimde şimdilerde bir kaktüs filizleniyor. Dikenleri uzayıp gider, sensiz uzayan gecelerde. Ve kanatır yüreğimi, acıtır senli yanlarımı.
Ve sen sevgili, ne zaman döksem dizelere seni, sığdıramam sensizliğimi, sığdıramam sevgimi.